Lionel Messi kimilerine göre bugünün, kimilerine göre tarihin en iyisi. Bazıları içinde yeterince winner olmayan ama fazlasıyla yetenekli bir yıldız. Ama şu bir gerçek ki Lionel Messi gezegene kolay kolay gelebilecek bir tür değil. Şanslıyız ki böyle bir oyuncunun kariyerini belgesellerle değil, onunla aynı zamanda yaşadığımız için baştan sona anlık olarak takip ettik. Peki Arjantinli hangi anlarıyla özetlerdik? Bir asisti, bir çalımı, bir frikik ve bir de açılış golüyle karşınızda beş anıyla bir efsane Lionel Messi. Efsanenin gelişi ilk golünden belli. Lionel Messi gibi isimlerin daha on yedi on sekiz yaşlarındayken geliyor demek için scouting'e meraklı olmaya gerek yok. Çünkü onlar zaten fazlasıyla belli eder kendilerini. Hatta attıkları ilk gollerinde bile. Messi de Barcelona formasıyla attığı o ilk golünde o özel kalitesini belli ediyordu. Nitekim o gün kendisine şahane bir asist yapan Ronaldinho da Copa America doksan dokuzda Brezilya adına ilk resmi golünü atarken aynı şekilde özel olduğunu hissettirmişti. Topu Di Maria'ya kilitlediği asist. Lionel Messi denilince elbette akla önce goller, sonra da çalımlar gelir. Oysa ki pas kalitesi konusunda da dünyanın gelmiş geçmiş en iyilerinden. Özellikle kısa mesafeli kilit pas konusunda. Topla giderken o anın fotoğrafını çekiyor ve bir şekilde en uygun oyuncuyu buluyor. Arjantin'in Portekiz'le karşılaştığı hazırlık maçında Messi, Di Maria'ya o sihirli kilit paslarından birini atmıştı. Hakikaten pası atmadan önce topu Di Maria'ya kilitlemiş gibi görünüyordu. Top bir şekilde onun sol ayağına düşmüş gibiydi. Bundan daha doksanı var mı? Lionel Messi her şeyi çok genç yaşta yapmayı başarmıştı. Dribbling, gol vuruşu, uzaktan şut, pas. Maradona olma yolunda bir tek frikik özelliği eksikti. Ancak özellikle son beş yılında bu konuda da fazlasıyla uzmanlaştı. Artık ceza sahası çevresinde yakalanan bir frikik muhtemel Messi golü demek. A B D'ye attığı gol ise biraz daha farklı. Sol ayaklı biri için açı biraz fazla ters ve mesafe uzak. O nedenle Messi topu doksanın da doksanına vurmaktan başka çaresi yoktu. O da öyle yaptı. Ve Bilbao savunması hayalete dönüşür. Maradona olmak demişken aslında Messi'nin hiç öyle bir derdi olmadı ama ilk dönemlerinden bu yana sürekli Maradona ile kıyaslandı. Ve hatta Getafe'ye attı. Neredeyse Maradona'nın İngiltere maçı slalomuyla birebir aynısı olan golüyle de o benzetmeler daha da alevlendi. Ancak ben daha fazla övgü hak eden slalom golüne yer verelim istedim. Atletik Bilbao karşısında topu taç çizgisinin dolaylarında alan Messi karşısında tüm pas yollarını kapatmış bir savunma buldu. Buraya kadar başarılı ama o savunma Messi'nin tek tuşla kendilerini hayalete dönüştüreceğini unutmuştu. Messi o tuşa bastı ve hepsinin içinden geçti. Evet, bu gol ancak böyle açıklanabilirdi. Lütfen Boateng alanlarını koruyalım ama Messi ve çalım denilince biliyorum ki aklınızda tek bir sahne var. O da Bayern Münih stoperi Boateng'e yaptığı şey. O şeyin yerine ne gelir bilemedim çünkü normal bir fake değil. Topu öylesine çekti ki Boateng kesilen bir ağaç gibi devrildi. Olmadı bu Messi. Senin gibi çevreci bir sporcuya yakışmadı. Boateng alanlarını koruyalım. Ayrıca finaldeki gol vuruşu da o çalımı taçlandırdı.